Bismillahirrahmanirrahim. Sonsuz Nur'dan devam ediyoruz. 5. İsmet. Genel manada ismet. İsmetin lügavi ve istilahi manası. Peygamberlerin sıfatlarından birisi de onların masum ve günahsız olmalarıdır. Buna biz ismet diyoruz. İsmet lügatta men etme, engelleme veya himaye alınmış, korunmuş manalarına gelir. Istılahta ise ismet, peygamberlerin küçük büyük bütün günahlardan Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle korunmuş olmaları demektir. Yani Allah Celle Celaluhu peygamber olarak göndereceği kuluna asla günah işleme fırsatı vermez ve o peygamberlerine günah işletmez. Bu kelime Kur'an-ı Kerim'de de çeşitli vesilelerle zikredilir. Bu cümleden olarak şu misalleri verebiliriz. Hazreti Nuh Aleyhisselam oğluna hitaben "Ya buneyye erkeb ma'ana", gel yavrum sen de bizimle beraber gemiye bin dediğinde oğlu "Se'efiye ila cebelin ya'simuna minel ma'i", bir dağa sığınırım, o beni sudan korur cevabını verir. İşte bu ayette geçen ya'simuni fiili ayn sat mim kökünden gelir ki ismetle aynı manayadır ve korunmak demektir. Hz. Nuh Aleyhisselam da oğluna verdiği cevapta aynı kökten gelen bir kelimeyle mukabele eder. La asimel yevme min emrillah. Bugün Allah'ın emrine karşı koruyacak yoktur der. Asım ister kendi manasına isterse masum manasına kullanılmış olsun çok fazla fark etmez. Her ikisinde de biri koruyan diğeri korunmuş olmak üzere ismet kökü etrafında döndüğünü görürüz. Zela Yusuf'un iffet ve ismetini anlatırken وَلَقَدْ رَوَدْتُهُ عَنْ نَفْسِهِ فَاسْتَعْسَمْ. Ondan kam almak istedim, o ise iffetli davrandı der. Ayette geçen ista'sem korundu, kaçındı, imtina etti gibi manalara da gelir. وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ cemi'a ayetinde geçen i'tasam sımsıkı sarılmak ve kopup gitmemek için bir şeye sağlam tutunmak demektir ki bu da Allah'ın ipine tutunmayı emirdir. O ipe tutunan düşmekten ve sapmaktan korunmuş olur. Vallahu ya'simuke minen nas. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Ayetindeki ya'simuke fiili de aynı manayadır.
Her peygamber masumdur. Bütün peygamberler aleyhisselam masumdur. Onların hayatında kasti herhangi bir inhiraf söz konusu değildir. Onlar seçkin ve kutsi olarak yaratılmış müstesna insanlardır. Sadece hayırlı değil, hayırlılar içinde de en seçkinlerinden daha seçkindirler. Ve onlar bütün bir hayat boyu da bu seçkinlik ve kutsiyetlerine zerre kadar gölge düşürmemişlerdir. Nebilerin fıtratları safi, ruhları ulvi, iradeleri sağlam ve gönülleri de pırıl pırıldır. Allah'tan Celle Celaluhu gelen tecelliler onlarda geldiği keyfiyet üzere tebellür eder ve kendi buğutlarıyla görülür ve sezilir. Onlar güneş şualarını aksettiren ve aynen yansıtan bir sızıntı, bir reşha gibidirler. Onların gönüllerinde ışık kırılması veya renk istihalesi olmaz. Evet, öyledir, mantıken de öyle olması gerekir. Çünkü nebiler tebliğ vazifesiyle aramızda bulunurlar. Onların varlık gayesi sadece ve sadece tebliğdir. Yani Cenab-ı Hakk'ın emir ve buyruklarına ilk muhatap onlardır. Ve aldıkları emirleri insanlara olduğu gibi aktarırlar. Eğer peygamberler böyle dupduru bir ruh yapısına sahip olmasalardı, gelen ilahi mesajları geldiği gibi intikale muvaffak olamazlardı. Hem de ilahi vahiy onların saydam olmayan mahiyetlerine, duru olmayan gönüllerine, saf olmayan vicdanlarına çarpar, adeta ışık gibi kırılır ve ışığın kırılıp başkalaşması misulli bu mat satıh ve bünyeler her şeyi kendi his, duygu ve düşüncelerinin alacakaranlığında değerlendirir. İsteyerek veya istemeyerek çarpıtırlar. Böylece Cenab-ı Hakk'ın istek ve emirlerine uygun keyfiyeti de kaybolur gider. Nebiler aynı zamanda Zat-ı Akdes ve Mukaddes'e ait esrarı bize intikal ettirmek için birer ayna vazifesi görürler. Bu aynanın tertemiz olması gerekir ki vicdanlara aksettirdiği hakikatler yanıltıcı olmasın. İnsan iman, itikat ve amele ait bütün dini hükümleri peygamberler vasıtasıyla öğrenir. İnsan onlarda dini en kamil ve mükemmel halde görmelidir ki onlara ittiba ile dünya ve ahiret saadetini elde edebilsin. İnsanlar kudve ve imam olan külli rehberler eğer günah işleyecek olsalar onlara ittiba nasıl caiz olabilir ki? Onlara ittiba insanda istikamet arayışı düşüncesine bağlıdır. İnhiraf edebilen insanların arkasından gitmek insandaki bu arayış düşüncesine terstir. Hayır, hiçbir peygamber günah işlememiş ve hepsi de bütün hareket ve davranışlarında en güzel, en mükemmel bir hayat yaşamış ve hayatlarını hep aynı istikamette geçirmişlerdir. Kendisi cennete ehil olmayan bir insanın, insanların elinden tutup onları cennete ehil hale getirebileceğine inanmak ne kadar zordur. Evet, halbuki Cenab-ı Hak bütün peygamberleri insanları cennete ehil hale getirsinler diye göndermiştir.
Peygamberlerin masumiyetindendir ki ilahi vahye dayanan din ile beşeri sistem ve teorik arasında kıyas kabul etmeyecek ölçüde dine ait bir üstünlük göze çarpmaktadır. Eğer durum böyle olmasaydı netice de böyle olmazdı. Elbette peygamberlerin hususiyle de nübüvvetten evvel kendilerine göre bir idealleri vardı ve bunun böyle kabul edilmesinde de bir mahsur yoktu. Herhalde ondandır ki Allah Resulü insanlığın kurtuluşu için kıvranırken onun nübüvvet öncesi Nur Dağı'nda yaşadığı sancılar bu kabil gaye hayal buğutlu afakanlardı. Evet, onda bir ideal ve bir gaye vardı. O da bu insanlar bu bataklıktan muhakkak kurtarılmalıydı. Ne var ki onun sınırı işte burada bitiyordu. İnsanlığın kurtarılma reçetesi ona ve onun düşüncesine ait değildi. O reçete doğrudan doğruya vahiy kanalıyla Cenab-ı Hak'tan gelecekti. İşte idealizmle vahiy yolu burada birbirinden ayrılır. Biri tamamen beşeri, diğeri ise tamamen ilahidir. Öyleyse o ilahi sistemi yüklenecek nebi de diğer idealistlerden tamamen ayrı bir ruh yapısına sahip olmalıdır ve öyle olmuştur. Burada şunu da kaydetmeden geçemeyeceğim. Nasıl ki nebiler idealistlerden ayrılmıştır ve nebiler masumiyetle donatılmıştır. Öyleyse nebiye ittiba eden ümmet de aynı yapıya ve aynı masumiyete sahip olmalıdır. Nebi cemaatini diğer yığınlardan ayıran özellikle de bence işte budur. Şüphesiz herkesin bir ideali olmalıdır. İdealsiz insanlar başıboş ve yörüngesiz sayılırlar. Onun içindir ki bir söz sultanı gaye hayal olmazsa ya nisyan veya tenasi edilse eshan enelere döner demektedir. Gaye hayal eski bir tabirdir ki bugün mefkure ve ideal kelimeleriyle karşılamaya çalışıyoruz. Peygamberlerin masumiyet ve günahsızlıkları onlarda fıtrat veya yaratılış haline gelmiş ve adeta günahsızlık onların yapılarının bir buğdu olmuştur. Ayın yüzünde, güneşin bağrında bir kısım siyah lekeler bulunabilir. Fakat bir nebinin ruhunda günahın gölgesi dahi misafir olamaz. Bir veli günah işlese, mesela farkında olmadan ağzından hilafi vaki söz çıksa, o veli bütün bir ömür boyu vicdanında bunun ızdırabını yaşar. Halbuki farz-ı muhal böyle bir söz nebinin dudaklarından dökülecek olsaydı, onun vicdan azabı mahşerde de devam ederdi. Onun içindir ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam hayatında söylediği üç tariz cümlesinin tariz yalan değildir, o doğru ifade etmekle beraber limas lahatin muhataba mantuk dışı bir manayı ilhamdır ki hep yaparız.
Izdırabını mahşerde de çekmekte, kendisine şefaat etmesi için başvuranları Hazreti Musa'ya aleyhisselama göndermektedir. Evet, hem o hem de bütün peygamberlerin vicdanı günaha karşı bu derece duyarlı ve adeta kapalıdır. Biz bu konuyu tahlil etmeyi düşünürken Efendimizin masumiyetini anlatmak istiyorduk. Ancak bütün nebiler Allah Resulü'nün ifadesiyle Ebnâ-u Allat, yani aynı babanın evlatlarıdır. Evet, onların hepsi de aynı babanın terbiyesinde yetişmiş evlatlar gibidir. Onun için biz de bütün peygamberlerin masumiyetine kısa da olsa temas etmeden geçemeyeceğiz. Hatta o yüce ruh ve müstesna kametlerden bilhassa muharref kitaplar vasıtasıyla üzerlerine çamur atılmak istenenleri bizzat inceleme mevzumuza dahil edecek ve Kur'an aydınlık tayfları altında onlara atılan iftiraların iğrençliğini gözler önüne sermeye çalışacağız. Ancak yukarıda temas ettiğimiz gibi bizim esas konumuz Allah Resulüdür ve onun masumluğu da bu faslın ana mihveridir. Evet, her peygamber masumdur. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ise masumlar masumudur. Zira onun mahiyeti bütünüyle ilahi tecellilerle yoğrulmuş ve onun gönül aynasında daima Allah Celle Celaluhu mütecelli olmuştur. Böyle bir mahiyet ve böyle bir gönüle sahip olan o yüce ruh elbette masumlar masumu olacaktır. Allah Celle Celaluhu hususi ve çok büyük bir dava için o davayı anlatmak üzere hususi ve ısmarlama insanlar seçmiştir ki işte bunlar peygamberlerdir. O bu peygamberleri hususi durumları itibarıyla hususi olarak hep korumuştur. Bu da onları ismet sıfatıyla donatması ve masumiyet ufkunda tutması demektir. Çünkü onlar her zaman o mualla ve müberra mevkilerini korumalıdırlar ki bütün insanlığa rehber ve imam olabilsinler. Onların cübbe ve sarıkları her türlü çamur ve pislikten korunmuş olmalı ki imamına bakıp ona göre vaziyet alma durumunda olanların gözleri başka yerlerle meşgul olmasın. Onlar insanlığı Allah'a ve Allah'ın rızasına götürmek için yol rehberi ve seyahat garantörleridir. Halbuki hiçbir günahta, hatta en ufağında dahi Allah'ın rızası ve hoşnutluğu yoktur. Kendisi Allah'ın rızasından mahrum bir kimse nasıl başkalarını onun rızasına kavuşturacak ki? Bu katiyen mümkün değildir. Öyleyse peygamberlerin günah işlemeleri de mümkün değildir.
Peygamberler küçük büyük günahlardan masumdur. Cumhura göre peygamberler günahın küçüğünden de büyüğünden de korunmuştur. Onlar günahın en küçüğünü dahi işlememişlerdir. Bazı peygamberler isnat edilen sürçme ve hatalar ise evvela günah değildir. İkinci olarak da onların bu sürçmeleri peygamberliklerinden evvel vuku bulmuştur. Her iki durumda da peygamber, peygamber olarak masumdur. Hem zellat dediğimiz sürçmeler onların makam ve durumlarıyla alakalıdır. Yani bu zelleler normal ve sıradan insanlar için hata değil, onlar Allah'a Celle Celaluhu herkesten daha yakın olan mukarrebin için birer hata sayılmıştır. Dolayısıyla tamamen onların makamlarıyla alakalı bu sürçme tabirini sıradan bir mesele olarak değerlendirmenin yanlış olacağı kanaatindeyim. Onlar nasıl masum olmaz da günah işleyebilirler ki? Bizler bile beşeri ölçüler içinde üç paralık bir yere memur tayin edeceğimiz insanlar için güvenlik tahkikatı yaptırtıyoruz. Bir de o şahsa tevdi edilecek vazife peygamberlik gibi önemli bir vazife ise, evet, onun güvenlik tahkikatı yedi göbek ötesine kadar uzatılmalıdır. Bu kadar basit ve tamamen dünya ile alakalı hususlarda dahi insan seçiminde bu derece hassas davranılır da en ulvi ve hem dünya hem de ukbayı kucaklayan bir vazife, bir memuriyet ve bir kurmaylık için o vazifenin çapıyla mütenasip hassas davranılmaz mı? Ve o vazifenin tevdi edileceği insanda o vazifeye liyakat aranmaz mı? Düşünün ki Nebiye vahiy getirecek olan melek dahi melekler arasında emniyetiyle temayüz etmiş ve kendisine böyle bir vazife bu vasfından dolayı verilmiştir. Kur'an-ı Kerim Cibril aleyhisselam hakkında muta'in temme emin, orada kendisine itaat edilir, o emindir demektedir. O hem Allah'a Celle Celaluhu karşı çok muti hem de vahyi taşımaya en emindir. Şimdi vahyi aracı olan melekte bu vasıflar aranır da vahyi temsil edecek olan peygamberde aynı vasıflar aranmaz mı? Evet, Allah Celle Celaluhu böyle kutsi ve bir o kadar da nezih bir vazifeyi bir sahtekar, bir hırsız, bir sarhoş, bir ırz ve namus düşmanıyla asla temsil ettirmez. Böyle adi ve düşük zaafları sıradan insanlar bile iğrenç bulurken nasıl olur da bunlar bir peygamberde bulunabilir? Ve böyle ayıp ve kusurları peygambere yakıştırabilen müfterilere nasıl insan ve nasıl akıllı denebilir? Evet, kirli insan paklığın ve berraklığın temsilcisi olamaz. Ve öyle insanlara da peygamber denemez. Tabii peygambere böyle bir kirlilik isnat edene de insan denmez. Evet, akıl peygamberlerin masum olmasını gerektirir. Ve yine akıl nebilerin davasını omuzlamaya kendisine şiar edinen kutsilerin de ismet ve günahsızlığı gaye hayal haline getirmelerini iktiza eder.
Hem öyle iktiza eder ki onlara günaha girmek, cehenneme girmekten daha ızdırap verici olmalıdır. İsmet çok önemlidir. Aslında Enbiya-i İzam da adeta hayatlarıyla hep ismetlerini sergilemişlerdir. Muharref kitapların hezeyan diyebileceğim birkaç sözü istisna edilecek olursa zaten peygamberlere günah isnat eden de yoktur. Kur'an-ı Kerim onları o yüce kametlerine uygun ele almış ve her zaman birer nezahat abidesi olarak gözler önüne sermiştir. Gökte Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil neyse yerde de peygamberler odur. Ancak biz bu yüce kametlerden sadece Kur'an'ın bize bildirdiklerini bilebiliyor ve isimleriyle yalnız bunları söyleyebiliyoruz. İbrahim Hakkı onları şiirleştirir ve şöyle anlatır. Nebiler ismini bilmek dediler bazılar vacip. 28'in bildirdi Kur'an'da bize Allah. Biri Adem, biri İdris, Nuh, Hud ile Salih. Hem İbrahim, İshak ile İsmail Zebihullah. Dahi Yakup ile Yusuf, Şuayb Lut ile Yahya, Zekeriya ile Harun, Ehi Musa Kelimullah. Ve Davud Süleyman ve dahi İlyas Eyyub'dur. Birisi Elyasa'dır, daha İsa'dır, o Ruhullah. Birinin ismi Zülkifl, biri Yunus'un Nebi'dir. Hem Hatemi ol Habibi Hak Muhammed Resulullah. Üzeyri Lokman-ı Zülkarneyn, üçünde ihtilaf olmuş ki bazı enbiyadır der ve bazı der Veliyullah. Bu peygamberlerin hemen hepsi üzerlerine dıştan bir nokta dahi konmamış beyaz kağıt gibidirler. Onlara ne yazıldıysa hepsini Cenab-ı Hak kudret eliyle ve kader kalemiyle insanlara rehber olmaları için yazmış ve insanlığın müşahede, takdir ve istifadelerine sunmuştur. Yukarıda da söylediğimiz gibi bazı alimler onların peygamberlikten önce zellelere maruz kalabileceklerini kabul etmişlerse de bu görüş az bir grubun görüşü olmaktan öte geçmemiş, mercuh, dolayısıyla da mercuh bir görüştür. İslam alimlerin kahir çoğunluğu peygamberlerin çocukluk dönemlerinde dahi korunduklarını kabul etmektedirler. Bu görüşü teyit eden birçok nas vardır. Peygamberlerin masum olduklarına deliller. Cenab-ı Hak minnet sadedinde Hazreti Musa'ya aleyhisselam şöyle der. Ve elkaytu aleyke muhabbeten minna ve litusna'a ala ayni. Ey Musa, gözümün önünde yetişesin diye seni sevimli kıldım.
Bu ayetten anlaşılıyor ki Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa'yı aleyhisselam Firavun'un sarayına yerleştirmekle onun terbiyesini ne Firavun'a ne de Musa'nın aleyhisselam anasına bırakmıştı. Allah Celle Celaluhu onun gözüne başka hayaller girmesin, ruhunu yabancı düşünceler sarmasın diye onun terbiyesini bizzat kendisi yapmış ve Hazreti Musa'yı aleyhisselam bizzat kendisi yetiştirmiştir. Böyle bir gözetime yetişen Nebi masum olmaz da başka ne olur ki? Çocukluğundan itibaren o Allah'ın Celle Celaluhu gözetimi altındadır ve en iyi bir terbiye ile terbiye edilmiştir. Efendimiz bir hadislerinde şöyle buyurur. Bütün doğan çocuklara şeytan temas eder. Ancak bundan Hazreti İsa aleyhisselam ve annesi istisna edilmiştir. Yani şeytan o doğarken ona dokunamamıştır. Hazreti İsa aleyhisselam doğarken dahi Cenab-ı Hakk'ın koruması altına alınmış bir peygamberdir. Öyleyse böyle bir nebi hakkında nasıl günah tasavvur olunabilir ki? Allah Resulü hayatında iki defa düğüne gitmeye niyetlenmiş, ikisinde de Cenab-ı Hak ona bir uyku hali vermiş ve yolda uyuyup kalmıştır. Gitseydi gözlerinin harama bakması muhtemeldi. Demek ki Allah Celle Celaluhu onu böyle muhtemel günah sınırına dahi yanaştırmıyor ve koruyordu. Halbuki bu hadiselerin olduğu sırada o henüz peygamber olarak vazifelendirilmemişti. O daha çocuktu. Kabe'nin tamiri içinde yardım etmeye çalışıyordu. Amcalarına taş ve kerpiç taşıyor ve sırtını taşıdığı taş ve kerpiçler çıplak olan terini acıtıyordu. Tabii o da bu durumdan rahatsız oluyordu. Hazreti Abbas radıyallahu anh ona eteğini kaldırıp omuzuna koymasını tavsiye etti. O devirde bu herkesin gayet normal saydığı bir hareketti. Efendimiz de öyle yaptı ve dizinden yukarısı biraz açıldı. Daha bir adım dahi atmamıştı ki sırt üstü düştü ve gözlerini bir noktaya dikti. Olduğu yerde dona kaldı. Cibril ona bu yaptığının doğru olmadığını anlatmış ve böyle yapmak sana yakışmaz demişti. Çünkü o bir gün gelecek o etekleri örtmek vazifesiyle de vazifelenecekti. İnsanlık ondan haya ve edep dersi alacaktı. Küçücük bir çocuk da olsa o Cenab-ı Hakk'ın hususi terbiyesi altında yetişiyordu. Evet, Allah Celle Celaluhu çocukken dahi Habibini günahtan hem de günahın en küçüğünden dahi koruyordu. Nasıl geleceğin erkan-ı harpleri daha harp okullarındayken sicilleri itina ile tutulur. Sağa sola kayıp kaymadığı hassasiyetle takip edilir. Evet, 40 sene sonra belli bir noktaya getirilecek bir insan bütün bu 40 sene boyunca kırmızıya mı boyandı, maviye mi boyandı, turuncuya mı boyandı, pembeye mi boyandı? Bütün hal ve davranışlarında gözetime tabi tutulur. Öyle de Cenab-ı Hak beşeri irşat kurmaylarını, Ta çocukluklarından itibaren böyle takip eder, korur ve onlara günah işletmez. Cumhur dediğimiz alimlerin ekseriyetinin görüşü bu merkezdedir. Onlar insanlığın hayırlıları ve insani faziletlerin de öz kaynağıdırlar. Bu kaymak süt kaymağıdır ve süt içinden süzülerek alınır. Kur'an-ı Kerim El-Mustafeynel Ahyar tabiriyle bize bunu anlatır. Hayırlılar içinden seçilmiş demektir. Yani nebiler daha işin başında insanların en hayırlılarıdırlar. Fakat en hayırlıların hepsi nebi değildir. Nebiler onlar arasında en mümtaz olanlardan seçilir.